Merhaba arkadaşlar, Yeliz Hoca ile Fizik YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda 9. sınıf Nitelik Beceri Temelli Fizik Soru Kitabı çözümleri yapacağız. Fizik Bilimi ve Kariyer Keşfi ünitesindeyiz. İkinci hafta 9.1.2 öğrenme çıktısındayız ve yazılı hazırlık çalışmalarını çözüyoruz. Haydi başlayalım. Aşağıdaki kavram haritasında boş bırakılan yerleri uygun ifadelerle doldurun demiş. Bir inceleyelim. Merkezimizde fizik var. İlişkili olduğu disiplinleri sol tarafa yazacağız. Alt dallarını sağ tarafa ve tanımını da yukarı yazmamızı istemiş. Tanımını şöyle yapabiliriz fiziğin. Uzay, zaman, madde ve enerji arasındaki ilişkileri inceleyen deney ve gözleme dayalı bir bilimdir diyebiliriz. Gelelim ilişkili olduğu disiplinler, yani yan disiplinlere bakacağız. Bunlar neler olabilir aklımızda? Matematik olabilir. Zaten fiziğin dili ne? Matematik. Ardından kimya olabilir. Biyoloji olabilir. Müzik olabilir. Ve resim olabilir. Bunlar bizim ilişkili olduğu disiplinlere örnek verilebilir. Peki fiziğin alt dalları neler? Biz bunu kamyonet diye kodluyorduk hatırlar iseniz. Kamyonet. Nedir bu kamyonet? Hemen farklı renkle yazalım, güzel görünsün. Şimdi K dediğimiz katı hal fiziği. A dediğimiz atom fiziği. M dediğimiz mekanik. Y yüksek enerji ve plazma fiziği. O dediğimiz optik. N nükleer fizik. E elektromanyetizma. T de termodinamik. Evet, şimdi diğer sorumuzdayız. Fiziğin kullanım alanları ile ilgili verilen örnekler hangi alt dal ile ilgili olduğunu belirleyiniz ve karşısındaki boşluğa yazınız demiş. Şimdi arkadaşlar baktığımızda buradaki örneklere bakalım ve karşısına ne olduğunu yazalım. MR cihazının çalışması demiş. Şimdi MR cihazının çalışması elektromanyetizmanın incelediği bir alandır.
İnşaata makara sistemiyle tuğla çıkarılması. Şimdi bu makara sistemi direkt mekaniğin konusudur. Telgraf ile mesaj gönderilmesi elektromanyetizma. Bir tenisçinin topa vurması mekanik. Buzulların erimesi termodinamik. Isı sıcaklık varsa hemen termodinamiği yapıştırıyoruz. Tabağa konulan sıcak yemeğin soğuması. Bu da yine ısı sıcaklık, termodinamik. Isı ve ses yalıtımında cam yünü kullanılması, bu katı hal fiziğinin ilgi alanı. Bilgisayarlarda kullanılan silikon devrelerin işlem hızı, bu da katı hal fiziğinin ilgi alanı. Hücre içerisine girebilecek nanorobotların yapımı, bu da atom fiziği arkadaşlar. Diyeceksiniz ki ben bunları nereden bileceğim tek tek? Bunları böyle gördükçe içselleştireceksiniz ve kabul edeceksiniz, öğreneceksiniz. Yani yapacak bir şey yok. Hani bunun ayrımı bu diye ayrım yapamayız. Evet, derya deniz, haklısınız. Ama böyle örnekler karşınıza çıktıkça ister istemez zaten öğreniyor oluyorsunuz. Moleküllerin birbiriyle olan etkileşimi, moleküllerin etkileşiminden bahsettiği için atom fiziği. Atomların kovalent bağ oluşturması nükleer fizik. Atom çekirdeklerinin parçalanması, çekirdek dediğimizde biliyorsunuz nükleer fizikte, atom çekirdeklerinin parçalanması veya birleşmesi nükleer fizik. Radyasyondan korunma yolları yine nükleer fizik. Yıldızların oluşumu, yüksek enerji ve plazma fiziği. Güneşteki patlamaların dünyaya etkisi de yine yüksek enerji ve plazma fiziğidir arkadaşlar. Evet, yazılı hazırlık çalışmalarını burada bitiriyoruz. Zaten iki sorudan oluşuyor. Diğer soruları ve çözümleri takip edebilmek için kanala abone olmayı unutmayın. Fikirlerinizi beyan ederseniz, alta yazarsanız yorumlara çok mutlu olurum. Yine beni takip etmek ister, ulaşmak isterseniz de Instagram hesabımı açıklamaya bırakıyorum. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Görüşmek üzere.